Evet, herkese selam. eFootball 5. klasmanda birazdan 3. maçımıza başlayacağız. İlk iki maç istediğimiz sonuçları alamadık. İlk maç 1-0 kaybetmiştik. İkinci maçta 2-2 berabere kaldık. Ama bugün kesin galibiyet için sahaya çıkacağız. Kadromuz bu şekilde olacak. Rakibin kadrosu da böyle. Genel gücü düşük olabilir ama bazı bireysel oyuncuları farkını ortaya koyacaktır. Dikkatli olmamız lazım. Biz bu şekilde çıkacağız sahaya. İlk galibiyetimizi artık almak istiyoruz 5. klasmanda. Bildiğiniz gibi geçen aşamada 3. klasmandaydık. Aşama sonlanıp yeni aşamaya geçince bizi 6. klasmana geri gönderdi. Her ay bu şekilde olacak. Efootball'un olumsuz yanlarından bir tanesi online'da. Kaldığınız klasmandan devam edemiyorsunuz. 3. klasmana yükselseniz bile sıralamanız devam etmiyor. Tekrardan yükselmeniz lazım. Evet, 5. klasmanın 3. maçına rakibimiz başlıyor. Herkese iyi seyirler. Tehlikeli geldi rakip ancak defans yerinde. Bir korner daha kullanacak rakibimiz. Taca çıkmasına izin verdik. Evet, ilk 11 dakika rakibimizin kontrolünde geçen bir maç oldu. 1-0 geriye düştük ama hiç önemli değil. Bu maçı alacağız. Ne kadar geriye düşersek düşelim. Bu maçı kazanacağımızı hissediyorum açıkçası.
12 minutes is number 10, De Ketelaere.
De Ketelaere. De Ketelaere.
Güzel, rakibimiz özgüvenle oynamaya devam edecek. Yeter ki kapanıp geri çekilmesin. Kapanan takımları açmak zor olabiliyor. Biz henüz oyunumuza başlamadık. Birazdan kontrolü tekrardan ele alacağız. Evet, söylediğim gibi ben bu maçı kazanacağım. Dakika 16 ve ilk geldiğimiz fırsatta golü attık. Bir gözüm radardaydı zaten, kalecinin açtığını görür görmez aşırtmayla gönderdik golü. Çok güzel uzaklaştırdık. Tehlikeli olabilirdi. Harika bir çalım. Şu pas geçseydi öne geçerdik. Presle aldık topu ancak kaleci güzel kurtardı. Açımı iyi kapattı orada. Ve 2-1 öne geçiyoruz. Dakika 24. Geçen 2-2 maçta kontrolü çok kaybettik. Geriye düştüğümüzde sinirlerimize hakim olamayıp saçma sapan oynadık. Bu maç bunun önüne geçmek için sakin oynayacağım. Önde de olsam, geride de olsam. Size de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Offside ama yine de devam edeceğim. Zaten yetişemedik.
Evet, oyunun kontrolünü yavaş yavaş geri aldık. İlk 15 dakika etkili olamamıştık ama bu maçı tekrardan kontrolü ele alacağımı biliyordum ve şu an dakika 35 ve 3-1 öndeyiz.
The goal scorer for Inter after 35 minutes is number 11, Kylian Mbappe.
Rakibin o baskısını, dominantlığını kırdık. Bu şekilde devam edeceğiz maça. Evet, 3-2 oldu. Hiç sorun değil. Güzel bir gol attı. Kalecimiz çıkartabilirdi ama çıkartamadı, olsun. Biz bir tane daha atarız.
There will be 3 minutes added time.
Zayıf bir şut oldu. Daha etkili olabilirdik burada. Evet, artık ilk yarının son dakikaları. İlk yarıyı bu şekilde kapatsak bizim için yeterli. İkinci yarı zaten devam edeceğiz ataklara. Evet, ilk yarıyı 3-2 önde kapattık. Güzel bir maç oluyor. Yani kazanacağımıza çok eminim ama yine de tabii dikkatli olmak lazım.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
İstatistikler bu şekilde %50-50-50. Onun da 5 şutu var. Benim de bütün şutlar kaleyi bulmuş. Yani oldukça ortada olan bir maç aslında ama ben hissiyat olarak kazanacağımızı düşünüyorum.
Topu zaten alacaktık ama maalesef öncesinde faul yaptık topu almak isterken. Şimdi tehlikeli bir yerden frikik kullanacak rakibimiz. Barajdan döndü. Çıkarken dikkatli olmamız lazım. Orada vücudumu tam koyamadım araya ve maalesef kaptırdık.
The attendance for this match was 70,987.
Birazdan değişiklikler yapacağım. Keşke Mbappe'ye gönderseydim, yukarıya oynamayı düşündüm ancak kısa düştü. Orada tehlikeli bir atak kurabilirdik. Tam olarak bu pozisyonda yanlış yere pas attım ben. Uzaklaştırmamız lazım bir an önce.
Evet, bir faul daha yaptık. Topu almak isterken yine tehlikeli olabilecek bir nokta. Biz de değişikliklerimizi yapalım oyun durmuşken. Ancak free kick çok tehlikeli bir yerde. Umarım atamaz. Bireysel talimatlarımızı da şöyle güncelleyelim. Çok tehlikeli bir nokta.
Substitution in progress.
Kalecimiz umarım kurtarır. Neyse ki dışarıya vurdu. Şöyle bir tık takımın yerleşmesini bekleyeceğim. Burada tekrar Neymar'ı oynayacaktım ancak kalkamadı ayağa. Evet, yine kaleciyi açtı. Üstünden açmayı denedim, bu kez olmadı. Çok yaklaşmıştı bu sefer. O yüzden şutmak işe yaramadı. Güzel kestik orada. Free kick verecek diye bir an endişelendim ama vermedi. Burada da güzel aldık topu. Rakip ikinci yarı daha güzel oynamaya başladı. Bakalım skoru koruyabilecek miyiz? Veya daha fazlasını atabilecek miyiz? Havadan pasların biraz daha iyileşmesi lazım.
Şu pasın mesela geçmesi lazım bana göre. Zor bir pas değildi çünkü. Güzel müdahale. Uzaklaştıralım şöyle. Offside yok sanırım. Ve bir aşırtma golü daha geldi. Rakip yine aşırtmayı denedi. Kaleci aşmayı denedi. Ancak artık alıştık onun ne yapacağına ve bu sefer daha erken aşırtmaya basarak golümüzü atıyoruz.
The goal scorer for Inter after 90 minutes is number 10, Cristiano Ronaldo. There will be 3 minutes added time.
Kaleci yine açtı. Ben de bastım ancak düzeltmesi uzun sürdü. Bu topu maalesef atamadık golü. Bir tane uzaktan denedim ve zaten maç bitiyor. Evet, rakip üstün başlamıştı ancak sonradan kontrolü geri aldık. İnanarak çıkmıştık bu maça zaten ve 4-2 kazanıyoruz. 5. klasmandaki ilk galibiyetimizi de bu şekilde almış olduk.
Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen.
Şöyle bir puan durumunu hatırlamak için ana menüye dönelim. Evet, 4 puana yükseldik. Yükselme için 12 gerekiyor. 8 puan daha aldığımız takdirde zaten 4. klasmana yükselmiş olacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki maç görüşmek üzere.